Peygamberimizin göğsünün yarılması olayının bedenen olmadığını söyleyenler var. Eğer böyle bir şey olsaydı hanımları bize Efendimizin bedeninde bulunan o izi bildirirdi diyorlar. Bu açıklamalar doğru mu? Yani bununla ilgili rivayetler var. Peygamberimizin göğsünün yarılması, kalbinin çıkartılması, yıkanması, tekrar yerleştirilmesi. Bununla ilgili hadisler var. Ve <clears throat> bunu sadece Efendimizin vücudunda böyle bir izin olmamasından dolayı bunu reddetmek cehaletten başka bir şey değildir. Hani hadis sahih değilse reddedersin, zayıfsa kabul etmiyorum dersin. O ayrı bir mesele. Ama izi yok. O yüzden Efendimizin bedeninde iz olsaydı hanımları söylerdi filan demek gereksiz, boş bir konuşmadır. Çünkü onun göğsünü yaran, çıkartan, yıkayan, temizleyen, tekrar yerine koyan Allah izsiz bir şekilde yapamaz mı? Böyle konuşmak küfürdür yani. İlla da yani iz mi bırakacak Allah? Sen Allah'ı hastanedeki doktor mu zannettin? Ne biçim ilahiyatçısın? Yazıklar olsun. Doktorlar bile gitgide izsiz ameliyat yapmaya başlıyorlar. Doktorlar bile gitgide artık bıçaksız ameliyat yapıyorlar. Işınlarla ameliyat yapıyorlar. Ne kadar modernist bir kafa. Güya modern bir yorum yapıyor. Yani öyle bir şey olsaydı iz olurdu. Bu nasıl konuşma? Allah izsiz ameliyat yapamaz, öyle mi? Sen böyle bir Allah'a mı inanıyorsun? Yazıklar olsun. Hadis sahih değilse sahih değil dersin. Tamam. Ama illa iz lazım. İz yoksa o halde hadis sahih değildir demek saçmalamaktır yani. İz yoksa bununla ilgili hadisler sahih değildir demek tam bir cehalettir yani. Usul hadis ilmine göre bu hadis sahih değilse, muhaddisler sahih değil diyorlarsa onlara dayanarak dersin ki filan muhaddis bu hadisi kabul etmiyor, sahih değil diyor. Onu söyleyebilirsin. Ama iz yok, o halde hadis sahih değildir demek aptallıktan başka bir şey değildir. İsterse bunu söyleyen profesör olsun, ilahiyat profesörü olsun. Kafası çalışmaz bir adam demek ki. Bu kadar yani.